Şimdi kaleci atışını kullandı. Emre Güney Aras gitti. Emre karşı karşıya. Emre sıyrıldı kaleciden. Kale boş. Emre. Emre maçı bitiriyor Emre. Kaleburcu finale koşuyor. Emre Güney Aras, Kaleburculu futbolcuların büyük sevinci ve karşılaşmada bu golle sona eriyor. Evet, Kaleburcu inanılmaz şeyler yaptı gerçekten ee, bu turnuvada. Kendilerinden beklenmeyen sonuçlar, karşılarına çıkan üç favori takımı da elediler ve finale çıktılar. Gerçekten kutlamak lazım. Bu kadar güzel mücadele eden bir takım. Çok karakterli oyunculara sahip. Turnuvanın en güzel ekiplerinden birisi diyebilirim. Centilmence güzel mücadeleler verdiler ve asla vazgeçmediler. İşte bunun sonucunu aldı Kaleburcu ve Tarsus Köyler Arası turnuvada iki bin yirmi beş Ağustos'unda, Temmuz'unda, Ağustos'unda düzenlenen bu sıcak havalarda düzenlenen bu turnuvada e, final çıkmayı başardılar.
Lay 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 lay. Hakan Burcu. Uğur Hocam finaldeyiz. Selamlarımı iletiyorum.
Tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Hocam favori takımlarınızı da eledik ama kusura bakmayın ha.
Abi tebrikler.
Favori takım yoktur. Kalbıcıyla oynamamış takım vardır.
Tebrik ediyorum.
Şampiyon!
Abi tebrikler. Ramazan tebrikler.
Sağ ol. Dediğim gibi bak dediğim gibi her sezon diyorum maç oynanılacak abi.
Görüş, maç sonu görüşlerini alalım.
Bak yine ne oldu? Kazandık. Biliyoruz bu işi.
Tebrik ediyoruz.